Şimdi efendim öncelikle tabii farklı bir oluşum var. YPG PKK'nın içerisindeki Özel Güç Havacılık Birimi sorumlusu. Şimdi bunun tabii helikopter meselesi ayrı değerlendirilmesi gerekiyor.
Tabii.
PKK'nın diğer alanlardaki, özellikle Suriye'deki veya Irak'taki, örneğin Sincar'da veya Karaçoh Dağı'ndaki oluşturmuş olduğu drone atölyelerinin ayrı değerlendirilmesi gerekiyor ama burada bir şey var. Yani özellikle vurgulanan bir şey var. Şimdi 2018 yılında Şırnak şehir merkezine yapılan drone saldırısı, bombalı drone. Bombalı dronlar. Hatırlıyorum bu olayı. Ondan sonrasında 2021 yılında Diyarbakır ve Batman havalimanlarına, yani bizim uçaklarımızın ve SİHA'larımızın kalkmış olduğu havalimanlarına bombalı dronlarla yapılan taarruzlar, saldırılar, yani terör saldırıları. Bununla birlikte sınır bölgelerindeki konuşlu karakollarımıza ve askerlerimize yapmış oldukları, birliklerimize yapmış olduğu saldırılar. Şimdi bunların hepsinin tedirgin edici bir boyutu var. Sonuçta havadan bir sızma gerçekleştiriyor. Yani teröristin kendi fiziki varlığıyla karadan gerçekleştiremediği sızmayı havadan gerçekleştiriyor ve gerideki birlikler ve sivil halk üzerine bir etki ortaya koyuyor. Şimdi bunun tedbirlerinin geliştirilmesi, yani bombalı dronlara karşı, planör ya veya bombalı maket uçaklara karşı bunların da güzelmesiyle, yönlendirilmesiyle ilgili üstün teknolojileri kullanmaları, sızmayla ilgili, yani nokta atış yapabilecek şekilde bir faaliyet göstermeleri tabii o dönemde büyük bir tedirginliğe sebebiyet vermişti. Neden? Çünkü sonuçta siz tedbir geliştiriyorsunuz ama geliştirmiş olduğunuz tedbirleri bütün alana yaymak. Yani sonuçta bir askeri tehdit, bir tehdite, bir terör tehdide karşı karşıya kaldığınız zaman tedbirleri sadece bir noktada almıyorsunuz. Bütün birlikleri himaye altına alacak, bütün birlikleri kalkan olacak bir hava, ya bu tür saldırılara karşı, terör saldırılarına karşı tedbirler geliştirmeniz gerekiyor ve sadece bu askeri birliklerinizle ilgili olan bir şey değil. Sivil halka da yönelik olmuş olduğu için bütün coğrafyayı bu tür saldırılara karşı korumakla ilgili tedbirler geliştirmek zorunda oluyorsunuz. Bunun hem maliyeti son derece yüksek hem de son derece zaman alıcı ve son derece güçlü bir teknolojik birikimi gerektiriyor. Yani terörün kullanmış olduğu asimetrik bir biçim bu. Şimdi o zaman büyük bir tedirginliğe sebebiyet vermişti. Çok iyi hatırlıyorum. Hatta işte Murat Karayılan ilgili seneyi sözde havacılık yılı ilan etmişti.
Evet.
Şimdi Milli İstihbarat Teşkilatı şimdi bu işlerin merkez noktasındaki adamı havaya uçurarak, yani YPG PKK'nın özel birimi, özel birimi, havacılıktan sorumlu kişiyi havaya uçurdu.
Evet.
Şimdi bu hem ironik bir tarafı var hem de son derece önemli, böyle mühendislik birikimi de olduğu belli olan ve pek çok kişiyi de eğiten ve pek çok teröristi bu konuda hazırlayan YPG PKK'nın bununla ilgili bir altyapı oluşturmasına neden olan bir teröristi etkisizleştiriyor.
Peki.
Bir tam anlamıyla etki odaklı bir harekattan bahsediyoruz.
Peki. Peki.
Şimdi efendim tabii terör örgütünün bir hava inisiyatifi elde etme çabası son derece dikkat çekici. Şimdi bunu hem havadan saldırılar yapmak, hem sızma yapmak, hem de intikal yapmak için kullanıyor. Ve bu bir diğer tarafıyla da havadan bir konvansiyonel güç oluşumuyla ilgili, inisiyatif oluşumuyla ilgili bir takım evreleri oluşturuyor. Şimdi bakıldığı zaman özellikle Suriye'deki YPG PKK ayağına Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuda destek sağladığını görüyoruz ve gözlemliyoruz. Yani işte DAEŞ'le mücadele kisvesi altında havacılık eğitimleri verdiklerini görüyoruz. Şimdi bunlar Amerikalıların himayesinde ve PKK'lılara bununla ilgili imkan verilmeyen bir fotoğraf gibi gösteriliyordu. Ama sizin bahsetmiş olduğunuz o helikopterlerin düşmesiyle birlikte oynanmakta olan oyun ortaya çıktı. Yani hem YPG PKK'ya verilen sağlanan inisiyatif ortaya çıktı, hem de bu işbirliği üzerinden dönen bir başka dolap. Yani KYB, yani Soran bölgesiyle, yani KYB'nin etkili olduğu Soran bölgesindeki yapıyla, egemen yapıyla YPG PKK'nın işbirliği içerisinde olduğu ortaya çıktı. Şimdi bu son derece tehlikeli bir evreye ve eşeğe karşılık geliyor. Bir diğer tarafıyla evet bizim ortaya koymuş olduğumuz etki, harekat alanları ve Irak'ta yapmış olduğumuz harekatlarla birlikte sınırdan büyük ölçüde uzaklaştırdık. Ama bir başka gerçekle yüzleşiyoruz şimdi. Bu bahsetmiş olduğumuz fotoğraf üzerinden çok daha farklı inisiyatifler kazanmış, kazandırılmış bir terör örgütü uzaktan Irak'la Suriye'nin üniter yapısını parçalayacak ve Türkmen bölgelerini içine alacak şekilde bir inisiyatif üretmeye, bir etki alanı üretmeye, bütünleştirmeye çalışıyor ve daha sonraki dalgada da Türkiye'yi vurmak gibi bir eğilimi var. Şimdi böyle olunca bizim sorumuz şu: biz ne yapacağız?
Yani YPG, PKK terör örgütü gözlerimiz içine baka baka Amerika Birleşik Devletleri'nin ve bölgesel bir takım aktörlerin himayesinde 52 tane ülkeyle açlı fişle geliştirmiş, ilişki geliştirmiş ve Türkiye'ye rağmen bir oluşum peşinde ve bölgedeki ülkeleri parçalama veya siyasi yapıların değiştirme eğilimi içerisinde. Bunun evet Milli İstihbarat Teşkilatı'nın ortaya koymuş olduğu etki odaklı harekatlar, bu etki odaklı harekatların bir stratejik etkiye dönüşmesi ve terör örgütünün çok gerginleşmesi ve huzursuz bir faaliyet içerisinde bulunması açısından son derece önemli. Milli Savunma Bakanlığımıza bağlı Mehmetçiklerimizin sınır ötesi alanlarda ortaya koymuş olduğu etki son derece önemli. Ama bir başka gerçek ortaya çıkıyor. Bir bağ var. Bu bağın mutlaka kesilmesi gerekiyor.
Evet.
Bir diğer tarafıyla da YPG PKK terör örgütünün özellikle Suriye'de hükümran olduğu alanın onun elinden alınması gerekiyor.
Evet.
Veya ya bizim elip almamız gerekiyor veya bir şeyle beraber alınıp bir ülkenin gerçek meşru güçlerine falan teslim edilmesi gerekiyor. Yani hep konuştuğumuz hep oraya gidiyor iş. Yani bu noktada Sayın Erdoğan'ın kurmuş olduğu cümlenin son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Yani harekat ya Amerika Birleşik Devletleri kendi eliyle bu örgütü bize teslim edeceğiz ya da biz de kendi inisiyatifimize bütün zorluklarına ve risklerine rağmen bu örgütü Amerika Birleşik Devletleri elinden alacağız. Batı'nın elinden alacağız. Çok daha büyük bir tehlike bu dronlar üzerinden, havacılık inisiyatifi üzerinden, karasal alanlardaki hükümranlığı üzerinden ve özellikle KYB ile bütünleşme fotoğrafı üzerinden ve Irak merkezi hükümetinin, Suriye hükümetinin yapamadıkları inisiyatif, bu örgüt üzerinden inisiyatif üretememeleri üzerinden son derece büyük bir riskle karşı karşıya kaldığımızı altını çizerek tekrar tekrar söylemek istiyorum.
Geliştirilecek.